Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güneşe ve aydınlığına, onu izlediğinde aya, güneşi ortaya çıkaran gündüze, onu örten geceye, göğe ve onu bina edene, yere ve onu yayıp döşeyene, nefse ve onu düzenleyene ve ona kötülük ve sakınma duygusunu aşılayana andolsun ki, nefsini arındıran kurtuluşa erecek, onu alçaltansa kaybedecektir. Semud kavmi azgınlığı yüzünden gerçeği yalanlamıştı. Hani onların en azgını ileri atılınca Allah'ın elçisi onlara, bu Allah'ın dişi devesidir, bırakın suyunu içsin, sakın ona zarar vermeyin demişti. Buna rağmen onlar yine de onu yalanlamışlar ve dişi deveyi de boğazlamışlardı. Bunun üzerine Rableri onları günahları yüzünden yerle bir ederek yok etmişti. Çünkü Allah yaptığı işin sonucundan korkacak değildir.